Buraya geldik biz. Niyet var, Murat var, Nuri var. Oturuverdik, bir kaynadık şu çamlara, kurşunlarla. Şişelere zan, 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 zum, zan, zum.
Kazdağları Kızılçukur mevkiindeyiz.
Yavuz'un yanına doğru suyu çek.
Önümüzde zeytin tarlası var. 150 dönüm.
Gel suyun yanına şuraya.
Evet.
Böyle çek denize doğru.
600 metre, 500-600 metre yüksekteyiz şu an. Suyu görüyorsunuz arkadaşlar.
İnsanları çek şöyle.
Çamlar. Burası mezarlık mıydı Hüseyin abi?
Evet, Yörükler mezarlığı yukarısı. Eski
Burası daha önce, çok önceleri bir köymüş bu mevki.
Yörükler mezarlığı.
Suyu görüyorsunuz. Ege Denizi'ni görüyorsunuz. Çamlar. Oksijen gerçekten burada tavan. Oh, sabah 8 saatimiz.
Günü de söyle, tarihi de söylesene.
Bugün
Mayıs 9 Mayıs.
9 Mayıs. Sabah saat 8. Hüseyin Ataç'la birlikteyiz.
Ha.
Hüseyin abi anlat bakalım mı?
Vallahi ne anlatayım işte. Yörükler buralarda ne zebillikler çekmişler.
Burayı anlat güzel.
Buraya Yörükler mezarlığı yukarısı. Burası Kızılçukur mevki. Oksijen deposu. Burada ne korona hastalığı var ne bir şey var.
Aynen.
Buraya korona 33 bile giremez.
Aynen. Bir selam söyle, el salla bakalım.
Evet. Bütün de eşe dosta, tanıdıklara.
Sen beni çek azıcık.
Erol sen ne diyorsun şimdi?
Hava çok güzel. En güzeli o.
Güneşe doğru çekmiyor.
Nefes alıyoruz. Çam kokusu. Şu vadiyi çektin mi Hüseyin abi?
Çektim.
Şu vadinin güzelliği, deniz aşağıda. Tamamen oksijen yatağı. Keşke burada bir ev yapıp yaşayabilse insan.
Ya. İnsanlar böyle yerlere gelecek ama hastalıklar buralara sürükleyecek insanları.
Evet.
Deniz ne?
Gerçekten.
Herkese selam.
Bütün 3-5'lilere selam.
Tüm Trakya'ya selam.
<laughs> Ya.
Kapat selam. Şey hafıza şey olmasın.
Ortaya mı basıyorsun, şuraya mı basıyorsun? Nereye basıyorsun?
Ortaya. Heh.
Bas bakalım. Ama deniz ne güzel değil mi burada?
Tamam, kapat. Süper.
Deniz bakanlığı evi tabure oturtacağım sana. Evi tabure oturtacağım. Bak görüyor musun? Denize bak.